Kıymetli hemşerilerim, Sivas Belediyesi olarak başlatmış olduğumuz Ekolojik Ev Tasarım Proje Yarışması'nı bugün itibariyle sonlandırdık. İlk olarak bizlere gelen ürünler hem yurt içinden hem de yurt dışından alanda uzman hocalarımız ve mimarlarımız tarafından değerlendirildi. İlk üçe kalan eserler ise halk oylamasına sunuldu. Halk oylaması sonrasında en yüksek oyu alan eserimiz ise bugün itibariyle birinci seçildi. Seçilen eser EKO-SELF adını taşıyan 12.116 Rumuz isimli eser oldu. Öncelikle yarışmamıza katılan tüm mimar kardeşlerimize teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu projemizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. 2025 yılı itibariyle bu projemizi şehrimize uygulamaya başlayacağız. Böylece hem ekolojik özellikler taşıyan hem de ekonomik anlamda uygun, müstakil, bahçeli ev projesini de şehrimize hayata koymuş olacağız. Projemizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Proje yarışmasında birinci olan Mimar Amine Karayiğit kardeşimizi de tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.